Bayraktar KIZILELMA orta irtifadaki sistem tanımlama testini başarıyla tamamladı. Bu gerçekleştirdiğimiz üçüncü test oldu. Bundan sonra birçok testimiz geliştirme faaliyetleri kapsamında devam edecek. Bunun yanında iki bin yirmi dördün başında Kızılelma'nın üretimine başlamasını hedefliyoruz. Bir yandan da o faaliyetlerimiz, geliştirme faaliyetlerimiz devam ediyor. Tüm bu gelişmeler vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Kayı sıfır bir Çorlu, son rüzgar üç yüz kırktan on bir knot, kalkışa serbest.